Selami, her gittiğin yere böyle çay yapıyorsun değil mi?
Mesela, evet. Abi bu kara çaydanlık devamlı cebimde dur benim, cebimde.
He.
Ha. Bu bir de kömür oldu mu çaydanlık böyle kaynayacak.
Gider gitmez yakarsın.
Zahmettin gibi. Rahmetli bu da öyle yapardı. Böyle oldu mu bir de kömürden böyle var ya öküz domba gözü gibi böyle.
He.
Kömür bak, aha bak, aha bu domba gözü gibi.
Bir de cigara yakarsın bundan.
Bir de oğlak bacağı, ördek bacağı gibi ciğerayı bir sardın mı?
He. He.
İbre böyle var ya 99 yüzü geçer böyle, ibre yüzü geçer. Ondan sonra var ya nacak olsun, kazma olsun kendine kalkar böyle.
Mehmet diyorsa deyiver ama.
Ha.
<laughs>
İşte bunun keyfi var ya 120'yi geçer, 120 nasıl arabada nasıl böyle istasyonda A5'te 100-120 yapıyor, işte burada da aynı. Aynı, burada da aynı. Burada da aynı. Bunun üzerine anlatmaya gerek yok.
2004'te Ahmet hocamın, dayımın hanımı öldü, yenge öldü. Onun cenazesine geliyoruz. Ben de arabaya o zaman Sezgin'in de Opel Corsa var. Bunu aldım. İmran'dan ikimiz geliyoruz.
Şimdi onu boş ver ya.
Opel Corsa'yla. Otobanda aga ne yapıyorsun dedi. Ne var dedim.
Bu kahve bu.
Ben ne var diye şöyle gözüm ibreye bir gitti. Bir baktım 160 vurmuşum.
Çay şimdi bunun arkasından çay olacak.
Nasıl biliyor musun? Böyle ayaklarım titremeye başladı. Hemen böyle bir baktım. Ya 100'e indi hiç gitmiyor araba.
Aha, 160 alırsın tabii.
Tabii.
İşte aynı burada aynı böyle işte.
Arkadaş.
Otobanda gider gibi abi.
Ne 160 vurmuşum. 100'e indirdim hiç gitmiyor araba.
Ha, işte aynı otoban gibi burada. Burada var ya oh. Aynı ırgadın benim çayın hesabına, ciğeranın hesabında bu böyle bu. Evet.
Ya arkadaş bu ne biçim odun yanmıyor hele.
Ya arkadaş
Yanmamış oraları kararmış kararmış.
Çekti mi bu?
tüten odunu koymuşsun.
Çekti mi kodun abi?
Daha şu hazır odunlardan azıcık koyacaksın, kömür az daha olacak.
Yok le zeytin gibi mi çam gibi bir şeyle.
Ama gene de iyi yani bak domba gözü gibi bak. Cığıra gider bunlar.
Yak yak. Mehmet duyma, Mehmet görse deyiver yak.
Cığıra gider. Dur şimdi keyif yapıyoruz. Keyfin üzerine keyif koyduğun zaman o olmaz. O zarar yapar. Ama böyle çay iç, kahve iç. Suyu da buz gibi suyu da çektin mi var ya oh. Hiç böyle gergin yer kalmaz böyle ah.
Şimdi ben bu çırpıları ne yapayım çırpıları değil mi?
Ha böyle kalk kalk derlerine.
Çırpıları gömeceksin kübür olacak.
Yok canım olmadı.
Gömeceksin kübür olacak.
Derlerin böyle atsın. Yarın bugün yakar bulardı bunları.
Ya abi yarın avre gömdür, şuralara bir gömdür var ya. Bunun kübür çürüdü mü sakızı oh. Kübürden çok çok iyi olur.
Şuna bir baksana ne kadar çürümüş atmışlar buraya yakmışlar oraları.
Ha. Hey.
Abbas yakmış oraları hep.
Evet. Görüyorsunuz işte. Var mı bunun ötesi ya? Allah bu günlerimizi aratmasın Cenab-ı Allah. Şükür Allah'ımıza.
Amin.